TYT deneme sonuçlarım bir iyi bir kötü geliyor. Bunun sebebi ne olabilir? Biz TYT çalışma dönemini arkadaşlar 3 ana bölüme ayırıyoruz. Birinci dönemde TYT konuların bittiği dönem. İkinci dönemde ise konular bittikten sonra biliyorsunuz TYT sınavı 4 ana testten oluşuyor. Türkçe testi, fen bilimleri testi, sosyal bilimler ve matematik testi olarak. İkinci kısımda, ikinci çalışma döneminde bu testlerin dakikalarını ayrı ayrı ayarlıyorsunuz. İşte diyorsunuz ki Türkçeyi 45 dakikada ya da 50 dakikada bitireceğim. Matematiği 60 dakikada bitireceğim. Ya da Türkçe ne kaldı? Sosyal bilimleri 20 dakika, fen bilimlerini 25 dakikada bitireceğim gibi ne yapıyorsunuz? Branş denemelerle bunların sürelerini ayarlıyorsunuz. Üçüncü dönemde ise arkadaşlar tam bir deneme dönemi diyorum ben buna. Bu ayarladığınız dakikaları acaba normal bir deneme sırasında aynı dakikalarda bitirebiliyor musunuz diye bu dönemi ayarlıyorsunuz. Şimdi birinci ve ikinci dönemde inişli çıkışlı sonuçlar almanız normal. Yani bir denemenin zorluğuna göre bazen iyi sonuçlar alırsınız, bazen kötü sonuçlar alırsınız. Tam olarak arkadaşlar çalışma süreciniz tamamlanmadığı için bazen bildiğiniz konulardan soru gelir, iyi yaparsınız. Bazen bilmediğiniz konulardan veya tam olarak süresini ayarlayamadığınız kısımlardan gelir. Ne yaparsınız? Tüm soruları göremeyebilirsiniz. Fakat 3. dönemden sonra artık bu olayın biraz daha oturması gerekiyor. Yani tüm soruları okuyabileceğiniz, artık gerekli, yani belirli bir yere o netleri oturtabildiğiniz, yani 80 net yapıyorsanız 82 net ya da 78 net gibi bu artı 5 eksi 5 net kısmına netlerinizi oturttuğunuz dönem diyorum ben 3. dönemde. Bazen hocam 3. dönemde çok kötü sonuçlar ya da çok iyi sonuçlar alabilir miyiz? Tabii ki denemelerin zorluğuna göre ya da kolaylığına göre buradaki sonuçlar daha güzel ya da daha kötü gelebilir. Ama artı 5 eksi 5 nette artık burayı fixlemeniz gerekir. Ne yapmanız? Artık Aralık dönemindeyiz arkadaşlar. TYT ile ilgili çalışmalarımızı artık bitirip AYT ile ilgili çalışmalarımızı hızlı bir şekilde başlamamız gerekiyor. Bundan sonraki videolarımızda da arkadaşlar AYT ile ilgili kısımlarla ilgili ayrıntılı bilgiler vermeye devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.